Merhaba arkadaşlar. Teknoloji Teknik nokta com'a hoş geldiniz. Bugün size Dream League Soccer iki bin on altı on altı Hayal Ligi futbolu, futbol Hayal Ligi on altı gibi manası var. İşte hayaller, Hayaller Ligi gibi. Neyse işte bir oyun.
Football as we know it has changed. Domestic leagues are gone. And congratulations on becoming part of this
İşte gördüğünüz gibi şu an duyuyor musunuz bilmiyorum ama spiker arkada konuşuyor.
There's huge potential here.
Kaptan seç diyor.
First task is to select your team captain.
Kimi seçelim?
Scout and compile the shortlist of players consider.
Bu kim? Hollandalı, İngiltereli, Pakistanlı.
Choose wisely. The experience you can get.
Pakistanlıyı seçelim.
Good luck.
Evet, biz Pakistanlıyız. Müslüman seçelim. Evet. Kaptan bizim kaptan. Akademi kursu tamamla. Bilmem ne bilmem ne görevler var arkadaşlar. Bunlar falan fıstık. Devam et diyelim. Hoş geldiniz. Başlayalım. Evet. Ee, çoklu oyuncu, Wi-Fi, transferler, şunlar bunlar. Şimdi oyna diyelim. Evet, gördüğünüz gibi takımımızın sağda oyuncuların güçleri, performansları var. Kadroları görüyorsunuz. İsterseniz bu kadrolarla o şu şekilde oyuncu değişikliği yapabiliyorsunuz. İsterseniz takımın modunu değiştirebiliyorsunuz. Oyna diyelim. Oyuna girelim bakalım oyunda ne var. Takım, oynadığımız takım da çok iyiymiş. Ipswich Internet Network takımı gibi takım.
Opening day of the season today. Well, we've just this is the opening.
Evet, bunlar geçelim.
Welcome to Dream League Soccer.
Ee, oyuncuları sola sağa itmek için şu soldaki zımbırtı.
Test.
Zaten okuyorsunuz ekranda.
This is your pass button.
Düğme küçük pas veya şey pas veya küçük vuruşmuş.
Teammates, this is a hard kick.
Onu da geçelim. A sert vuruşmuş.
This is the long
C de ortaymış arkadaşlar.
ball out.
Düğmeleri biraz saçma koymuşlar ama.
Facing forward, all three buttons will cross the ball. If there's no obvious pass, the shot being made.
Zaten size
Possession. When the ball is in the air, touch the icon in now that we've been
siz zaten evet küçük gördüğünüz gibi B'ye basıyorum bakın.
Edgar off.
B'ye basıyorum, küçük pas veriyor. Pasını verirken de şiddetini soruyor. A'ya bastım arkadaşlar, vurdu topa. Topu aldık. Evet, gördüğünüz gibi oyunu yeni oynamama rağmen gayet iyi veriyor. Arada topu kaptırdık.
Oh, he steps up to steal the ball.
A kayıyor arkadaşlar. Bunu da öğrendim. B topu veriyor. Evet. Biraz uzun pas verecekseniz ki veremedim. Bakın kayalım altına. Topu aldık. Evet, kayma işi işe yarıyor arkadaşlar. Tekrar B ile. De bu pas işi biraz şey işte. Evet, pasın hızını ayarlamanız lazım. Evet, de biraz pas vermekle ilgili sıkıntımız var. Evet, topu alıyoruz arkadaşlar. Kaleye bakıyoruz, vuruyoruz. Out. Evet, oyun güzel. Hemen kavradım oyunu. C'yi denemedim sadece. C ortaydı herhalde. Bahsetti de. Ben o sırada size laf yetiştireceğim diye okumadım arkadaşlar. Niye koşmuyor? Evet. Arkadan bir kafa. Evet, ceza sahamızda bir risk. Gol de yiyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi.
This player really is exceptional.
İyi başladık ama golü de yedik.
There's no surprise there, the ball ended up firmly in the back of the net.
Evet, ekranda zaten açıklamaları görürsünüz. Benim bir de anlatmama gerek yok. Manuel için şuraya buraya basın diye.
So the
Evet, moralleri bozmaya gerek yok.
from the player there, and he'll be hoping to get more. And we're back
Moralleri bozmaya gerek yok arkadaşlar.
respond. Oh, he did really well there.
Evet, tek kale. Kaleci tut kaleci.
Here's the trigger. He should have been on.
Gol vuruşu dediği neymiş? Out'muş.
Let's take another look at that.
Gol vuruşu. İlginç. Duran topu hedef al diyor arkadaşlar. Abanalım gitsin topa. Evet. B ile kafayı indiriyoruz. İndiremedik. Bu C ile biraz bir hareketler yapalım. Evet, C ile oyuncuyu değiştirdik. Evet arkadaşlar, topu aldık. Sağdan bir atak arkadaşlar. Evet.
This is good stuff.
Of. Evet arkadaşlar, içeri bakmadan orta yaptığımız için olmadı. C ile bu arada oyuncu değiştiriyoruz arkadaşlar. Merak eden varsa. Koşmayı bulamadım. Koşma da B herhalde.
Smith.
Koşmayı söyledim hatırlamıyorum ama.
And with the defender now.
Topu aldık gördüğünüz gibi.
The team possession again.
Bir de aldık topu. Evet arkadaşlar, Allah ne verdiyse vurmayı planlıyorum.
He shoots.
Vuruyoruz ve gol atıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle beraberlik golünü attık arkadaşlar.
Oh, what a back of the net with ease.
Affetmiyoruz. İlk yarı bitmek üzere bu arada.
That could be a
Hakem bitirecek. Evet, ilk yarıyı bitirdi arkadaşlar. Dream League hayallerin oyunu iki bin altı. İstatiğe bakalım. Evet arkadaşlar. Oyun ayarları devam et. Oyundan çık. Görüntü ses ayarları falan fıstık. Ya futbol oyunu olduğu için çok size şey anlatmak istemiyorum. Sadece burada anlatmak istediğim grafik, grafikler ve oyun kontrolleri. A ile oyuncu değiştiriyorduk. Evet. Kayalım. O faul verdi arkadaşlar. Yedek oyuncuya gerek yok.
Bas kardeşim, bas kardeşim. Evet, topu aldık arkadaşlar. Topu aldık. Evet, ona da biraz hızlı hızlı pas.
Here's Kane.
Evet, gördüğünüz gibi. Biraz işin şovuna geçelim. Of, faul verdi arkadaşlar. Evet, serbest vuruşla ilgili bir talimat verecek şimdi. Adamlar oyuncu değiştirdi. Ee, şöyle Allah ne verdiyse çakalım gitsin. Biraz fazla vurduk. Oo, iyi vurmuşuz. Kaleci tutmuş arkadaşlar. Evet. elli sekizinci dakikadayız. Şuradan bir kontra atak yapabilir miyiz diye bakıyorum. Yapamadık.
Well intercepted.
Evet arkadaşlar. Ah, top alamadım be. Topu kaybettik. Şeyi bulamadım, deparı.
Read that one absolutely perfectly.
O faul. Aha, kontraya bıraktı.
That's a
Kayarak aldım arkadaşlar ama sanırsam evet.
referee's going to have words here. He's going to keep his card in his pocket.
Hakem orada bir faul mal bir şey dedi ama ben görüyorum. Kart hızlı bastığım için geçtik. Sanırım bu oyun beraber biter arkadaşlar. Eğer bir atak falan daha yapmazsam. Evet. Koş kardeşim, koş kardeşim. Koş kardeşim, koş. Evet arkadaşlar, topu aldım, gidiyorum. Gitmeye devam ediyorum ama tekrar kaptırıyorum. Pardon. Evet. Ee, oyun ayarları. Otomatik yeniden oynat. Kontrollere bakalım. Atak. Duraklat. Havadan vuruş. Yetek. Bakın arkadaşlar, burada da şeyler de var. Ee, defansta koşma var mı? Koşmayı bulamadım arkadaşlar. Bakın. Yetenek hamlesini çift dokun kaydır diyor mesela. Havadan vuruş, sert vuruş, şut. Burada kontroller var ama koşmayı bulamadım. Koşmayı bulamadığım için de koş. Sanırım bunu hızlı mı çekeceğiz? Öyle mi yapacağız? Bulamadım koşmayı. C oyuncu değiştiriyor. Onu buldum da. C oyuncu değiştiriyor. Baba ne yapıyorsun ya?
Well intercepted.
Gelişini arkadaşlar, evet. Gördüğünüz gibi belki biz
And this is
vurduk ve gol arkadaşlar. Evet, doksan artı birde maçı aldık arkadaşlar. Kane attı bu arada. Sanırım son dakikada gol yemezsek. Evet, oyuncu değişikliği. Çamura yatıyorlar. Çamura yatıyorlar arkadaşlar. Evet. Maçı iki bir kazandık. Ee, ilk defa oynadığımız bir oyun olmasına rağmen iki bir kazandık herhalde. Oyun güzel arkadaşlar. FIFA serileri gibi çok ayrıntılı olmasa da işte basit. Ben futbol oyunu oynayacağım dedikleri için basit bir oyun. İstatistikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Devam et diyelim. Evet, puan durumumuzu görüyorsunuz. Ee, avaraj farkıyla altıncı sıradayız. Lig var bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bugün bakın Türk milli takımından varmış. Takımı niye biz böyle seçmişiz bilmiyorum. Evet. Türk takımlarına bir bakalım arkadaşlar. Bir dakika. Takım seç diyor. Sonradan takımı değiştirebiliyor muyuz arkadaşlar? Bakayım ben bir. Ee, profilime girelim. Şöyle bir dönelim. Onu oynamak istemiyorum. Ee, profilim. Bulamadım ama mutlaka vardır. Çünkü deminden Turan'ı gördüm. Evet arkadaşlar, burada Turan var. Bakın Turan. Türk, Türk Turan var. Türk takımı var mı bilmiyorum ama burada Turan'ı gördüm deminden. Mutlaka vardır yani. Ee, kulübüm seçeneği. Takımı özelleştir. Oyuncu gelişimi. Hedefler, antrenman, logoyu içeri aktarmak, takım adını düzenle gibi seçenekler var. Boş zamanınızı incelersiniz arkadaşlar. Teknoloji teknik olarak bugün size Dream League Soccer on altı yani iki bin on altıyı anlattım. Videoyu altına yorum yaparsanız sevinirim. Ayrıca kanalımıza abone olup videolarımızı sosyal medya hesaplarında paylaşırsanız bizi çok memnun edersiniz. Teknoloji teknik nokta com olarak başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.